İyi akşamlar. C H P Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat bizimle birlikte. Özgür Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Özgür Bey, Beyoğlu Belediye Başkanı'nın dahil olduğu kırk dört kişiye operasyon nereden çıktı? C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in açıkladığı skandaldan sonra oldu. Özgür Özel açıkladı. H S K'ya başvurduklarını söyledi. Evrakı gönderdiklerini söyledi. İş adamı Murat Kapki, yani ifadeleriyle işte İ B B operasyonlarında yer alan isim. E, kardeşim bu Mücahit Birinci ki üst düzey bir A K P'lidir. E, geldi bana efendim hem işte beni özgürleştirme vaat etti, hem savcılarla ilişkileri olduğunu vaat etti, hem de kaç iki buçuk milyon mu ne? E, evet e, yatır dedi, serbest kal dedi.
iki milyon dolar.
Şimdi bu skandalı ortaya çıkarmışken hemen peşinden üstelik de tam da Murat Kapki'nin daha önce e, İnan Güney, yani Beyoğlu Belediye Başkanı hakkındaki ifadelerine dayanarak bir operasyon. Bu ne? Bu ne? Bu C H P'ye Kapki misillemesi mi? Bu aynı zamanda M H P'ye mesaj mı? Nasıl okuyorsunuz?
Kime mesaj olduğundan öte şuna bakalım bir kere. Murat Kapki'nin daha önce yeterli görülmeyen iftiralarından yola çıkarak yapılan bir şey. Daha önce bu açıklamaları yeterli görülmemiş. Çünkü o iftiralarda sadece mesela İnan'la ilgili ne diyor İnan, İnan Güney ile ilgili? Söyleniyordu diyor. Yani ifade bu. Yani net bir şey kullanmıyor. Net bir rakam vermiyor, net bir yer vermiyor, net bir olgu vermiyor, net bir ihale vermiyor. Sadece o işte billboardlarla ilgili İnan Güney'in sorumlu olduğu söyleniyordu. Şimdi yarın ifadeler alınmaya başlayınca bir şeyi daha net göreceğiz. Ben şöyle bir şey iddia ediyorum. Bu şey gözaltılar, alelacele yapılmış gözaltılar olduğunu yarın sorularda ortaya çıkacak. Çünkü alınan kişilere bakıyorum ben. Kimler almışlar Allah aşkına? Sosyal medyada İ B B Meclis grubunu paylaşan çocuğu almışlar. Neymiş? Şunu, şunu tanıyormuş, onun tweetini R T yapmış ya da onun tweetini paylaşmış. Ya da başka bir yerde C H P'nin gençlik kollarının dijital gösterilerini almaya şey yapan genç bir arkadaşımız almışlar. O kadar alelacele olduğunu yarın göreceğiz. Yani büyük bir iddiadan bahsediyorlar. Ama bu şu zamana kadar bütün her gördüğümüz şey şu: somut delil ortaya koyamayan, kişileri konuşturarak, iftira attırarak ve iki tane iftirayı birleştirerek bir şey ortaya çıkartılmış diye bir beklenti halindeler. Gördüğümüz tablo tabii ki Kapki'nin ifadelerine bağlı olduğuna göre siz bir bekleyin, bak böyle de bir şey yaparız demeye de getiriyorlar. Yani eğer şunu söylüyorlarsa bak, bak ey C H P, sen bizimle ilgili savcılarla ilgili konuşuyorsun ama bak biz de böyle yaparız diyorlarsa karşısında şunu söylüyorum. Biz bildiğimiz doğruları söylemekten vazgeçmeyiz. Eğer sanıyorlarsa ki daha her şeyi açıkladık, O noktada olmadıklarını da bilsinler. Biz, bize gelen o kadar çok bilgi var. Biz aynı zamanda e, içeride duran arkadaşlarımızı da korumak zorundayız. Çünkü bunların kime nasıl saldıracağı belli değil. Birisi geliyor bir şey söylüyor, be, belge var. Ama o belgeyi açıklasak belki o tutukluluğun yakında hemen ertesi gün alıyorlar. Dolayısıyla bizim de bize gelen bilgileri kamuoyuyla paylaşırken çok farklı sorumluluklarımız var. Onu bilsinler. Sayın Genel Başkan'a bazen diyorlar ki bu kadar mı açıkladı falan. Ay bu kadar açıklıyor çünkü hemen pat diye Artvin'den birini alıyorlar. Yok annesini getiriyorlar. Başka bir şey yapıyorlar. Ya o aileleri de biz düşünmek zorundayız. Ama ben bu Mücahit Birinci olayla ilgili iki tane şeyi paylaşmak isterim. Bir, Mücahit Birinci. Gerçekten şu anda bu olaylarla ilgili açıklananlar birincilerden bir tanesi. Ama bir tane değil. Bakın. Bütün Türkiye kamuoyuyla ilgili önemli bir şeyi paylaşıyorum. Mücahit Birinci bir tane değil.
Elinizde başka bilgiler de var yani.
Evet. Ben e, net tabii somut şeyler var.
Somut şeyler var mı elinizde?
Ayrıca mahkum yakınlarına ya da e, tutuklu yakınlarına giden birinci kişi değil. Bakın bu Türk, bütün Türkiye kamuoyu bunu bilsin. Mücahit birinci birincidir ama bir tek kişi değildir. İkincisi e, evet, bu bir sistem haline gelmiş.
Mücahit Birinci yalnız değil diyorsunuz. Üstelik de üstelik de bu mekanizmadaki ilk kişi değil diyorsunuz.
Bakın şimdi devam edeyim. Evet. Bu bir sistem haline. İki, bu olay yani hakimlere etkileme, savcılarla diyalog kurma, borsa kurma herhangi bir olayda sadece C H P ile ilgili ya da İ B B ile ilgili de değil. Daha kötüsü de budur. Ne yazık ki Türkiye'de yargı sistemi çürümüş. Birçok olayda, daha önce bize de geliyor, gazetecilere de geliyor. Hep bu tip olaylardan bahsediyorlar Türkiye'de. Bir sürü olayda işin daha kötüsü de budur. Yani sadece C H P ve İ B B borsası değildir mevcut olan. Dolayısıyla Türkiye'de artık tuz kokmuştur. Daha kötü olanı budur. Hadi C H P'liler sesini çıkartıyor, C H P Genel Başkanı var. Bir sürü mağdur insan var bu tip ilişkilerle. Hepimize düşen görev tuzun kokmuş bu halini ortadan kaldırmaktır. Çok iddialı bir şey söylüyorum, farkındayım. Tekrar ediyorum, Mücahit Birinci tek değildir. İ B B borsası da tek borsa değildir.
Bunları ne zaman kamuoyuna duyurmaya başlayacaksınız?
Yani tek borsa değildir. Ya bunu bilmeyen yok ki. Ya Genel Başkanımız da şimdi mesela diyelim ki hani bir ses kaydı alın diyelim ki var yani. Onu da açıkladı. O zaman onu alan kişi ne yaparlar? Böyle bir böyle bir durum var yani. Şimdi bir kişi ses kaydını almışsa açıklasak ne olur? Ertesi gün ailesiyle beraber hepsini götürürler. Dolayısıyla biz bunu bu konularda Türkiye kamuoyunu uyanık hale getirmeye çalışıyoruz. Ve var olup biteni herkes anlıyor. Şimdi biz konuştuğumuzda sizce Sayın Bakan ne olduğunu bilmiyor mu? Sayın Bahçeli ne olduğunu bilmiyor mu? Biliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı ne olduğunu bilmiyor mu? Rahatsızlıkları yok mu? Bu yazılar işte Yıldıray Çiçek'ten başkasına kadar boşa mı yazılıyor? Yani bize gelen sadece bize mi geliyor?
Bakın bu durum gerçekten Türkiye'de yargının geldiği hal açısından çok kötüdür. Ve başka bir nokta şu. Öyle yollar icat ediyorlar ki, öyle usulle olmayan usuller icat ediyorlar ki yarın bir gün hani parti içinde birbirlerine düşseler var ya, parti içinde birbirlerine düşseler ve bu yöntemler uygulanmaya başlasa dışarıda A K P'li kalmaz ya. Dışarı, yani kendi, bak bu yöntemleri onlara uygulasak dışarıda A K P'li kalmaz.
Düşecekler zaten.
Hep ne diyoruz? Tutukluluk tedbirdir. Ama tutukluluk artık fiilen cezalandırma oldu Türkiye'de. Hal böyle olunca da işte belediye başkanları gidiyor. Hal böyle olunca da.
Peki.
Durum bu.
Gökmen Bey, şu Özgür Özel'in açıklaması bir cümle konuşabilir, söyleyebilir.
Ben sonuçta şöyle söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeceğim bakın.
Pardon, bir bitirsin Özgür Bey.
Bu transferlerle şampiyon olacağını düşünen A K P varsa eğer olamazlar.
Futbolla
Gerçek transfer taraftar, taraftar gücüyle şampiyon olabilirler. O da seçmendir. Seçmenin eğilimi çok belli. C H P'yi çözmeye, zayıflatmaya, zayıf kılmaya, az önce Fikret Bila da söyledi. Çalışıyorlar ama çözemezler. Çünkü biz artık bir davanın partisiyiz. Sayın Komutanım da buradayken söyleyeyim. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Altı ay içeride yatacağız, bir sene yatacağız, iki sene. Hiç bizi korkutamazlar. Esas olan şey savunduğumuz değerlerdir. Bunu bilsinler. Karar vermesi, geçmesi belli ki kolay olmuş.
Çerçioğlu.
Kolay olmasına ilişkin bazı durumlar var demek. Önce şunu sormamız lazım. Hani biz burada siyaset zemini yoktu. Artık burada siyaset yapamazdım diyor ya. Çok haklıysa eğer kendisi. Kendisini arayanların telefonuna çıkar. Çok medeni bir siyasetçi gibi der ki bak böyle böyle durum bu, ben de ayrılıyorum. Bunu bile diyememiştir. Yani yirmi beş yıllık partisinin genel başkanına ya da o işten sorumlu genel başkan yardımcısına telefonda bu durumu arz edecek kadar cesur davranamamıştır. Öncelikle bunu söyleyeyim. Siyasi etik eğer bahsedecekse bile bu çok basit bir şey. Ama devamı, yani bundan sonrası kendisi için kolay olacak mıdır? Mesela diyor ya himayelerinde, ya himayelerinde siyaset olur mu? Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyaset yaparsın. Özgür Özel'in, Özgür Karabat'ın ya da başka birisinin himayesinde değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde siyaset yaparsın. Yurttaşça siyaset yaparsın. Şimdi, şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Telefonlar gelecek, tamam efendim. Telefonlar gelecek, olur efendim. Bağış üstüne efendimi. Eğer siyaset sayıyorsa Özlem Hanım buyursun. Sonra yirmi beş yıldır savunduğu değerler. Onlarla ilişkili böyle eğreti eğreti kıyıda kenarda kalacak ve bence bundan sonrası onun için çok zor. Milletin içine gezer mi bilemem ama kendi kafasının içinde bile kendisiyle barışık olamayacağı bir süreci göreceğiz. Peki neden kolay karar verdi? Ya herkesin bildiğini kimseden saklamamak lazım. İki şey konuşuluyor. Bir, bir iş adamı, meşhur bir iş adamı. Ben onun adını, onun adını kullanmak istemiyorum, iftiracının. O iş adamının çok fazla burada iş aldığı ve Özlem Hanım'ın da belli aracılar aracılığıyla tehdit edildiği ve bir tür buraya gel kurtul, katıl kurtul denildiği açıklanıyor. Ama diğer taraftan bakın, Türkiye'nin konuşması gereken başka bir şey daha var. O da şu, şirketleri üç günde borsada bakın, e, karlılığı yüzde otuz bir düşen şirketleri, Cirosu yüzde elli bir azalmış şirketleri. Nasıl oluyor da üç günde yüzde yirmi beş değer kazanıyor? Borsada bakın. Nasıl oluyor?
Jansa'nın hisse senedi üç günde tavan üstünde tavan yaptı.
Evet. Evet, üç günde yüzde yirmi beş değer kazanıyor. Şimdi bu bizim hem iflas yok hem yargılama yok. Buyur katıl. Bu kadar basit. Hem iflas etme hem yargılama yok. Peki bu arada bu yüzde yirmi beş kimin cebinden gidiyor? Hangi yurttaş manipüle ediliyor? Hangi yurttaş manipüle ediliyor? Türk, Türkiye'de borsanın bu halde olması ayrıca sadece siyaset değil, başka sorgulamamız gereken alanları da gösteriyor. Ya borsadaki bu manipülasyonları, bunları kim yapıyor? Siyasetin bu kadar gölgesindeyse borsa, onu da ayrıca sorgulamamız gerekir. Burayı Muz Cumhuriyeti haline getirmişler. Özlem Hanım da Muz Cumhuriyeti yapanların Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni Muz Cumhuriyeti haline getirenlerin yanına gitmiştir ne yazık ki.
Benim diyor ki zaten Cumhurbaşkanı'yla dostluğum hep vardı diyor.
Cumhurbaşkanı'na saygım var dese anlardım, seçilmiştir. Bunu anlayabilirdim, anlam verebilirdim. Ama dostluk başka üst düzey bir kavram. Yani sen o zaman yıllardan beri biz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraber mücadele ederken seçimlerde, sonrasında yerel seçimlerde mücadele ederken o zaman başka bir dostluk içerisinde miydin? Neyin içerisindeydin? Dostluk başka bir kavramdır. Yani saygı başka bir kavramdır seçilmişe.
Tabii hukukumuz var dese mesela bir şey olmayacak ama dostluk.
Yani o başka bir şey ama bu dostluk çok ileri düzey bir kavramdır. Ben herkese dostum demem. Ya dost başka bir şey ya. Sen o zaman kimle dost olmuşsun? Demokratik siyaset yap.
C H P ne yaptı Özlem Çerçioğlu'na da demokratik siyaset yapma imkanı kalmadı mı diyor.
Ne olmuştu mesela? Özlem Çerçioğlu ilk açıklanan aday olmuş mesela. Belli ki genel merkezde görüşlerine önem vermiş, kendisiyle beraber giden üç tane de belediye başkanı, en azından üç tane belediye başkanının belirlenmesinde etkisi olmuş. Daha fazladır da yani Büyükşehir Belediye Başkanı için görüşleri dinlemiştir. Diğerleri Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalmayı tercih etmişlerdir. Dolayısıyla Özlem Hanım ne istiyor? Ona yani biz genel merkezin anahtarını mı verelim ya da başka bir şey mi yapalım? Aydın'da son derece etkili bir siyasi figürdür. Parti içinde de hep öyle olmuştur. Herkes öyle bilinir. Aydın'da sözü kıymetli bilinir. Her zaman da önerileri dikkate alınmıştır. Yani genel merkezde gençlik kolu seçimlerinde de, kadın kolu seçimlerinde de Tuğba Hanım bilir. Her zaman bir önerisi var mı diye sorulan ya da birisi aday olacaksa ne düşünürsünüz diye sorulan, görüşleri alınan birisidir. Ama belli ki Özlem Hanım sadece kendisinin siyaset yapmasını istiyor. Onu da bilerek söylüyorum. Çünkü Aydın aynı zamanda başka siyasetçilerin de büyüdüğü, eskiden beri olduğu, yeni belediye başkanlarımızın siyaset yapma alanları açıldığı bir alandır. Bunlar rahatsız olursa ben bilemem onu.
Zeydan Karalar kendisi de söylüyor. Kardeşim ben Adanalıyım. Ne işim var Silivri'de diyor. Nedir bunlar?
Şimdi ne işi var Silivri'de? Neden İstanbul'da yargılanıyor? Bir de burası var. Sayın Zeydan Karalar icbar ile irtikapla suçlanıyor. Yani zorla bu paraları elde etmekle suçlanıyor. Sayın Savcılığın ilginç bir şeyi var. Diyor ki biz suçun vasfını değiştirebiliriz diyor. Savcılık daha soruşturma aşamasında böyle bir şey söylüyor. Yani ısrarla kendi niyetlerini İstanbul'da yargılanması gerektiğini söylüyor. Neden yargılanıyor? Birincisi kamuoyunun aksine Aziz İhsan Aktaş'ın ifadeleri değil, Baki Nuga isimli, Bark isimli bir şirketin sahibi ifadesine dayanarak.
Baki Nuga ifadesinde ne diyor? Zeydan Karalar.
Üç nokta var.
Zeydan Karalar düzenli ödeme alabilmemiz için her ay belli bir miktarın kendilerine ödenmesi gerektiğini ve bu süreci Özcan Zenger'le yürütmemiz gerektiğini belirtti. Talebi kabul etmezsek ödemeler gecikirdi. Bu yüzden teklifi kabul ettim. on bir farklı tarihte toplamda dört milyon beş yüz elli bin lira H Ü'nün ve A T D'nin hesabına gönderdim diyor Baki Nugay.
Üç tane obje var. Düzenli ödeme alacak. Her ay belli bir miktarda, aynı miktarda ödeme gönderecek. Birincisi, şimdi şu tablo ay ay o kadar çok ki ekrana bile okunamıyor. Aslında iddia edilen, orada ödeme dekontları var. İddia edilen para verme tarihlerinin öncesinde ve sonrasında ilgili firmanın zaten düzenleme, düzenli ödeme aldığını gösteriyor. Yani hak ediş alıyor ve ödeniyor. Bu tablo onu gösteriyor. Bu, bu arada Yüreğir değil, Seyhan Belediyesi. Seyhan Belediyesi her ay düzenli ödemesini zaten yapıyor. Ödemeleri aksamıyor. Onun dediği tarihten sonra düzenli ödeme var. Ve onun dediği tarihten sonra artan bir ödeme de yok. Hak ediş neyse zaten rakamlar da ekranda belli. Aynı düzlemde yapılıyor. Baki Nugay diyor ki, bu da ilginç. Zeydan Karalar'a bir para vermiş mi? Hayır. Bu dekontlar kendi firmasının çalışanlarına gönderilmiş bir para.
on yedi Kasım arası.
Yani şöyle düşünelim. Bu para kendi çalışanına gönderiliyor. Ve herkes bilir ki Türkiye'de bazı firmalar açık işlemlerini yapmak için bazı çalışanlarına parayı gönderir. Sonra o ödemeleri başka şekillerde, çoğu zaman da maaş ödemeleridir bunlar. Çoğu zaman da maaş ödemeleri. Her ay belli bir miktar para. bir milyon lira, yüz bin lira. Hani her ay belli bir miktar paraydı. Dolayısıyla bu paraların verildiği tarihlerin öncesinde ve sonrasında ödemelerde bir artma ya da azalma var mı? O da yok. Dolayısıyla suçlamanın kendisi, kendi iddiası mesnetsiz bir halde. Seyhan Belediyesi gibi bir dönem, ta iki bin on altılar dönemde ve bu kişi dediği tarihlerde şirketin de sahibi değil. Değil. Adam diyor ki ben o şirketin sahibi değilim. Ama o şirketle ilgili para verdim diyor. Ticaret sicilde o şirketin sahibi olmayan birisi o şirket adına Zeydan Karalar'a para verdiğini iddia ediyor. Durum bu kadar vahim ve bu kadar çelişkili. Böyle birisinin iddialarıyla da Sayın Zeydan Karalar'ı hala Silivri'de tutuyorlar. Bu hafta ziyaretine gittim. Kendisinde herkese selam var ve hala hani bizim Mahmut Tanal diyor ya, ne işi var Zeydan Karalar'ın Silivri'de? Ne işi var Zeydan, Zeydan Karalar'ın Silivri'de? Ne işi var orada Zeydan Karalar'ın?
Trilyon dolarlık sefalet.
Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'nin zenginleştiğini iddia ediyor. Vatandaş sefalet içinde, fakr-ı zaruret içerisinde yaşarken Sayın Cumhurbaşkanı bugünlerde kişi başı milli gelir açıklaması yaptı.
Türkiye'nin milli geliri bir nokta üç trilyon dolar.
Evet, bir virgül üç trilyon dolar.
Şimdi bir nokta üç trilyon dolar deyince vay be diyesi geliyor insanın. Vay be. Peki kişi başı milli gelir de on beş bin dokuz yüz yetmiş bir dolara da yükselmiş. Bu tabii onların ölçümlerine göre. Bu gerçekte böyle mi? Onu bir anlatmakta fayda görüyorum. Niye? Bir kere Türkiye zenginleşti mi? Büyüdü mü? Bunun cevabını verelim. Dünya ekonomisi yüz on trilyon doların üzerinde. Yani o bahsettiğimiz gelir. Hı hı. Türkiye iki bin iki yılında A K P geldiğinde buradan yüzde bir pay alıyordu.
Yüzde bir pay alıyordu.
Peki şimdi ne alıyor? Yine yüzde birdeyiz. A K P'nin Türkiye'yi zenginleştirdiği iddiası mesnetsiz bir iddia, temeli olmayan bir iddiadır. A K P Türkiye'yi tam tersine refahını arttırmamıştır, ileri götürmemiştir.
Yani Türkiye'nin dünya ekonomisinden aldığı pay yirmi iki yılda
Aynı. Şimdi esas sorun şu. Gelir artışı aslında tek başına bir refah sağlamaz. Bu milli geliri adil dağıttınız mı? O çok önemli. TÜİK bile bunu gizleyemiyor. Şimdi nüfusun, nüfusun bir kere gelir dağılım adaletine bakalım. En yüksek yüzde yirmilik kesimi milli gelirin yüzde kırk sekizini, yani hemen hemen yarısını alıyor. Hemen hemen yarısını. Daha ileri gidelim, piramidin yukarısına doğru gidelim. Hı hı. Nüfusun yüzde onluk kısmı ise milli gelirin otuz iki nokta dokuzunu, yani üçte birini alıyor. Burada deniyor ki kişi başı on beş bin dokuz yüz yetmiş bir dolar. Peki kur ne? kırk nokta seksen. Hesaplarsak bu altı yüz elli bir bin altı yüz T L yapar. Asgari ücret iki yüz altmış beş bin T L, kişilerin toplam yıllık geliri, emekli ise yüz seksen sekiz bin. Bir kere soruyorum. Kur gerçekte kırk nokta sekiz mi? Baskı altındadır kur. elliler seviyesinde olması gerekir. Sen kuru düşük tuttuğun için milli gelir yüksek olur. Hadi bunu bir an kırk beş hesaplasak bile, kırk beş hesaplasak bile durum başka bir nokta, on bir bin dolara geriler. Soruyu soralım. Türkiye'deki altı yüz altmış bin gelir olan var mı ya? Hı. Öylesine. Baskılanmış kurla döviz elli T L'yi bırakın kırk beş T L'yle hesaplasak kişi başı milli gelir dolar on bir bin dolara düşer. Peki sadece böyle bir algı yanlışlık mı var?
o kadar fark ediyor.
Hayır. Türkiye'de yaklaşık on milyon kişi civarında fazladan nüfusumuz olduğu söyleniyor. Kaçak göçmen, mülteci neyse toplamda doksan beş milyon.
Düzensiz sığınmacı.
Peki o zaman biz milli gelir yani bir nokta üç trilyon doları ona bölersek ne olur? Hemen hemen on bin doların altına
Yani seksen beş milyona değil de doksan beş milyona tabii tabii bölersek olur.
bölersek ne olur? Daha da az dokuz bin beş yüz lira doğru geriler. Yani A K P rekor kıran bir ekonomi değil. Türkiye'de tam tersine hem zenginleştirmeyen hem bunu adil dağıtmayan ve yanlış hesaplarla kamuoyunu manipüle eden bir duruma karşı karşıya. Bu nereden gözüküyor? Bakın iki bin yirmi dörtte milyoner sayısı bir nokta altı milyondu. Şimdi iki buçuk milyon kişi ama fakirleşen kişi sayısı da bir o kadar fazla. Türkiye'de peki bu uçurum ki nasıl oluyor, sınıflar arası nasıl oluyor? O da şu: Türkiye'nin yedi ayında vergi gelirleri yüzde elli civarında. Çalışanlar, küçük ölçekli işletmeler bu vergi gelirleri yüzde elli civarında artmış çalışanların sırtından.
Peki başka ne artmış? Faiz ödemeleri artmış.
Faiz ödemeleri.
İşte siz çalışanlardan aldığınız vergiyi faiz ödemelerine arttırırsanız bu iki buçuk milyon milyoneri de yaratırsınız. Türkiye'de A K P zenginlere faiz ödemesi öder, ödeyerek, zengin ederek servet transferi yaparken ne yazık ki büyük bir servet eşitsizliği, gelir dağılımı adaletsizliği yaratıyor. Derin bir yoksulluğa bu, bu şekilde vesile oluyor ve sonra çıkıp Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki on beş bin dokuz yüz dolarlardayız diyor. Bu bir aldatmacadır. İşte bütün
Çünkü
Çok önemli burası.
Türkiye'nin konuşması gereken gündem budur yani.